Allah üç kişiyi aynı yerde buluşturuyor ve sonu gerçekten inanılmaz. Bir cami imamı anlatıyor. Ben cami imamıyım. Dünkü namazdan sonra dikkatimi çeken iki kişi vardı. İkisi de caminin farklı köşelerinde dua ediyorlardı. Biri gözyaşlarıyla ağlıyor, diğeri ise hafifçe tebessüm ediyordu. Ama anladım ki bu iki kişi bizim cemaatten değil. İçime bir his doğdu. Bu tesadüf değil dedim. Sessizce oturup bekledim. Bir süre sonra şık giyimli bir bey yanıma geldi. Elinde bir zarf vardı. Hocam dedi. Çocuğum yoğun bakımdaydı. Doktorlar umutsuzdu ama Allah nasip etti. Şimdi annesinin dizlerinde. Şükür namazımı kıldım. Adağım vardı. Yerine getirmek istiyorum. Bu zarfta bir miktar para var. Ne olur bunu gerçekten ihtiyacı olana ulaştırın. Zarfa hiç bakmadan aldım. Sadece Allah kabul etsin diyebildim. Tam o anda dua ederken ağlayan diğer adam yanıma yaklaştı. Hocam dedi. Bizim de borç isteyecek kimsemiz yok. Maaşa daha çok var, çocuklar var. Daraldım, dua ettim. Rabbimden bir çıkış kapısı istedim. Bir an başımı eğdim, sonra elimi cebime değil, kalbime götürdüm ve o zarfı ona uzattım. Az önce bir bey bu zarfı getirdi. Gerçekten ihtiyacı olana ver dedi. Bu senin duanın cevabı olabilir. Adamcağız önce şaşırdı, sonra zarfı titreyerek aldı. Gözleri dolu dolu oldu. Teşekkür edecek gibi oldu, diyemedi. Sadece usulca kalktı ve çıktı. Bense mihrabın kenarına çekilip sessizce başımı yere koydum. İçimden sadece şu geçti. Allah'ım, bir adak adayanı, bir darda kalanı ve bir aracıyı aynı yerde buluşturdun. Beni de bu yolda vesile kıldın. Sana hamdolsun.